Yolun sonuna geldim. Gir.
Alo Kadir.
Ee, okul çıkışında depoya mal boşaltırken göremedim de seni.
Gir. Heh. Girdi sonunda.
Ya ben de bakındım da göremeyince tahmin ettim.
Ceylin dur. Tamam.
Ne haber?
Vallahi iyidir. Nasıl olsun? Taksiye çıkacağım da.
Ceylin. Hohov nerede? Ceylin. Hohov nerede?
Ya bir de şey söyleyeceğim sana.
Ceylin.
Cüzdanı unutmuşsun. Ee, lazım olursa.
Bella nerede?
Ya ben de bütün gün onu aradım.
Bella. Hani Bella?
Vallahi bırakırsan çok sevinirim.
Baba sen bizi mi çekiyorsun?
Bella hani kızım?
Ya esasında cüzdan için değil de seni görürüm diye sevinirim daha çok.
Hani Bella? Hohov nerede? Ha hani?
Baba kucağıma alayım mı?
Hani kızım?
Müşteri yokken.
Hani Bella?
Baba lütfen kucağıma alayım.
Yaklaşınca da ararım seni.
Tamam anlaştık. Öpüyorum.
Öptüm.
Baba lütfen kucağıma al. Ya nasıl?
Al hadi yavaşça. Düşürürsen dur.
Vallahi Şengül Hanım, bizdeki durum sürekli bu.
Ya baba dikkat edeceğim. Annem izin vermiyor kaç gün.
Yaparım, hallederim diyorsan
Yavaş.
Gel.
buyur başla.
Bak işte gördün mü? Ayı gibi çektin.
<laughs>
Bak.
Ya bizimki esnaf lokantası. Sürekli ya
Kaçırıyorum o.
Ha, sıkı tut.
saati on lira.
Diyorum baba çocuğu.
Kaç saat kalırsan artık. Öyle öyle. Beğenmiyorsan sen bilirsin.
Gel şöyle oturalım gel.
Aferin sana. Küçük anne.
Başlıyorum. Çekil ayağımın altından.